Size tüfü lan. Gelin akıtın oğlum. Manyak mısınız? Kanınızı yerde bırakmayın. <laughs> Nasıl yayın açmış ama hastane yatağında. <laughs> Ulan yatakta yayın açmışsın. Al yarayı almışsın. Hastane yatağında yayın açmışsın, racon kesin. Lan sen deli misin lan? He şizofren. Hastane yatağındasın oğlum yirmi iki dikişle. <laughs> Ulan hastane yatağında racon kesiyor. Lan sen şizofren misin? Alın oğlum intikamınızı alın alın. Alın bak size yarayı verdik, bak evimizde oturuyor, bak siz hastanedesiniz. Ayıp size. Alın, intikam iyidir. İntikamınızı alın, benim yanıma bırakmayın baba. Siz deli misiniz? Benim yanıma bırakırsanız oo, ben sizi gördüğüm her yerde sıkıntı veririm size. Benim yanıma bırakmayın. Benim gözümü biraz korkutun. Şimdi ben size yarayı verdim ya. Karşı taraf. Şimdi ben size bir kere yarayı verdim. Alıştım ben size yara vermeye alıştım yani artık. Sizi her gördüğümde size yara veririm ben artık. E alıştık bir kere yani, bizi kötü alıştırdınız. O yarayı almayacaktınız. O yüzden intikamınızı alın. Benim gözümü kırın. Hani sizi gördüğümde çekineyim. Yoksa sizi her gördüğümde ben size sıkıntı veririm. Ha memleketten gitsinler demişsin de memleketten siz gideceksiniz. Biz değil. Hem erkeklik yaptınız. Dört kişi. Dört kişi erkeklik yaptınız. Yara da aldınız. Memleketten gitmesi gereken sizsiniz. Canlı yayında ister. Bak siz isteyin benden, ben canlı yayında gene çıkayım dışarıda gezeyim. Fark etmiyor bize.